Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Mustafa Atasoy. Sizlere Türkiye'de fonksiyonel tıbbın kurucu topluluğu olan F T A, yani Fonksiyonel Tıp Akademisi adına sesleniyorum. Umarım herkesin keyfi ve sağlığı yerindedir. Bugün sizlerle önemli bir konu hakkında gene konuşacağız. Biliyorsunuz dünyada klasik ana akım tıbbın dışında olarak değerlendirilen, gerek sağlığı korumak, gerek hastalıklarını iyileştirmek açısından daha doğal yöntemleri tercih eden ya da bunlara öncelik veren bazı yaklaşımlar var. Bunlar içinde de en bilimsel, bugün anladığımız anlamda en bilimsel olanı da fonksiyonel tıp. Bugün size fonksiyonel tıbbı olsun, yani fonksiyonel tıp çevrelerini olsun, bunun dışında kalan diğer işte geleneksel tamamlayıcı tıp, eski tabiriyle e, alternatif tıp, e, tüm doğal yaklaşımlara yönelen kişiler arasında çok moda olan, çok yaygın ve çok zararlı bir e, inanış, bir modadan bahsedeceğim. Modanın adı kolesterol denen şey önemsizdir. Kanında kolesterol iki yüz mü olmuş, üç yüz mü olmuş, bunu geç, kolesterol iyidir. E, kan yapar, vitamin D yapar, hormonlarını ko-, e, kolesterolden yapıyorsun. Her hücrenin kolesterole ihtiyacı var. Bu yüzden senin ne kadar kolesterolün yüksekse o kadar iyisin diye bir anlayış var. Ve bu e, toplumda sosyo-kültürel düzeyi gerçekten yüksek insanlar arasında özellikle daha moda halinde ve e, benim hastalarımdan olsun, tanıdıklarımdan olsun bazı e, doğal tedaviler yönünde e, oldukça meşhur olan, özellikle meşhur olan bazı diyetisyen ve doktorlara gittiğinde kolesterolü üç yüz, dört yüz veya işte iki yüz yetmiş e, L D L denen kötü kolesterolde e, yüz seksen olan kişilerde bu rakamların hiçbir önemsem, hiç önemsenmediğini, sen bakma o kolesterol hikayelerine, e, kolesterol ilaçlarıyla seni zehirlemeye çalışan ilaç fabrikalarının söylemi bu e, diye e, bunun tamamen göz ardı edildiği insanları fazlasıyla görüyorum. Buna müdahale etmek gerekiyor. E, bu toplantıda, <laughs> bu e, videoda sizlerle bunu konuşacağız. Şimdi ben burada bir e, ekran paylaşımı yapmaya çalışayım. Şöyle herhalde şimdi becermiş oldum. Şimdi arkadaşlar, e, kolesterol önemsizdir. Hatta iyidir. Bırak yüksek olsun. Böyle özetleyebiliriz bu yaklaşımı. E, sadece ülkemizde değil, dünyada da kolesterol hakkında bildiğiniz her şey yanlıştır. Her şeyi unutun. E, kolesterol işte burada yazdığı gibi e, kolesterol hücrelerinize enerji e, taşır, yağları taşır. Hücreler tarafından enerji olarak kullanılır. O zaman e, tabii öyle de yani. E, Ne kadar çok olursa bu kanda o kadar iyidir. E kanda şeker de hücrelere enerji taşıyor. Glukoz yoksa, şeker yoksa gene ölürsün kardeşim. Ama bu ne kadar çok olursa o kadar iyi olur veya bu rakamın önemi yok diye bir şey şeker için söyleyebiliyor muyuz? Kolesterol için söyleyebilecek miyiz? Bakacağız. Burada e, işte Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta hocamız kolesterol ister üç yüz olmuş ister yüz, hiçbir önemi yok, mesele yok diyor. Burada Canan Hoca kolesterolden korkmayın. Kolesterolü olan hanımlar ve beyler daha uzun yaşıyorlar. Demek ki kolesterolümüz yüksek olursa daha uzun yaşayacakmışız. Çok büyük bir tıp yalanı uyduruldu. Yüksek kolesterolden korkmayın, kan şekerinden korkun. Kan şekerinden de korkalım da kolesterolden de korkalım. Kolesterol yağ değil hormondur şeklinde bu başka bir e, biyokimya yaklaşımını ya, keşfetmiş hocamız diyeyim. Burada gene böyle doğal sayfalardan yüksek kolesterolün ömrü uzattığı biliniyor diyor bir arkadaşlar, gene doğal tıp e, uygulayan arkadaşlar. Ömrü uzattığı biliniyor. Şimdi e, Habertürk'te de şöyle bir haber çıkmış. Ailevi hiperkolesterolemi erken kalp krizinin en önemli nedeni. Ailevi hiperkolesterolemi dediği yani e, annemde de babamda da kolesterol yüksekliğine dair bir taşıyıcılık var ki bu taşıyıcılığın kendisi de kolesterolü epey yükseltir. Ama annemden de babamdan da gelirse benim kolesterolüm ciddi yüksek olur. E bu ciddi yüksek olduğunda kolesterolü yüksek olanlar da uzun yaşayacak ya, iyi ya bu. Tamam, enerji verecek ya. O zaman uzun yaşamam lazım. Fakat bu çocuklar on yaşında kalp krizi geçiriyorlar. yirmi ila otuz yaşında da kalpten ölüyorlar. Bu tabii nadir, hem anneden hem babadan gelecek. Ama hem anneden hem babadan değil de bir tanesinden gelirse bu iş nadir değil arkadaşlar. Bu iş nadir değil. O zaman senin kolesterolün L D L olarak söyleyeyim. Mesela L D L dediğimiz işte kötü kolesterol diye bilinen kolesterol eğer yüz doksanın üzerindeyse erişkin için veya toplam kolesterolün, total kolesterolün üç yüze vurmuşsa, yani üç yüze, üç yüz ve üstündeyse, iki yüz doksan ve üstündeyse senin bundan şüphelenmen lazım. Yani anne ya da baba tarafında böyle bir kolesterolle ilgili taşıyıcılıktan gelip de ben de bunu yapıyor mu? Ve ben de çocukluk, gençlik yaşlarımdan beri kolesterol, kolesterol ölçtürmüyordum o yaşlar. Acaba böyle bir şey var mı? Ve dahası benim çocuklarımdan birinde böyle bir şey var mı diye aslında meraklanman gerekir. Yüksektir inşallah da çocuğum daha uzun yaşar diye mi meraklanacağız? Yoksa önlem almak diye mi meraklanacağız? Bakacağız. Tamam.
E, ha taşıyıcıysa ne oluyor? Böyleyse. Ha bu şekildeyse, yani kötü kolesterol denen kolesterol, kötü diye bir şey yok ya, yüksek olsa daha iyi ya. yüz doksan ve üstündeyse örneğin e, bu kişilerin dirseklerinde, dizlerinde yağ bezeleri olabilir. Göz kapak kenarlarında yağ bezeleri olabilir bu kişilerin. E, böyle bir şeyler varsa gidip genetik açıdan da üç değişik genetik e, geçiş, üç değişik gen e, sorunu buna yol açabiliyor insanlarda en sık olarak. E, bunların bazıları hayvanlarda da buna yol açıyor. Şimdi e, o zaman buna baktırman ve buna göre önlem alman gerekiyor kendin ve yakınların açısından. Her neyse, böyle olduğunda ne oluyor peki? Kolesterolün böyle yüksek olursa, yani uzaya vurmamışsa ama yüksekse ciddi olarak ne oluyor? O zaman e, elli yaş ve öncesinde erkekler, altmış yaş ve öncesinde kadınlarda kalp krizi geçiriyor. Ailende de elli yaş civarında erkekte, altmış yaş civarında, yani öncesinde nispeten erkek, şey erken e, yaşlarda kalp krizi geçiren varsa sen zaten bundan şüpheleneceksin. Bu kişinin kolesterolü de dediğim gibi biraz yüksekse kendin açısından da şüpheleneceksin. Hayvanlarda da dedik. Bakın burada arkadaşlar e, bir e, damar, bir hayvanın karnındaki ana atar damarın tamamen kolesterolle dolu olduğunu görüyoruz. Ve gene aynı şekilde bu hayvanın, bakın sol tarafta sağlıklı bir hayvan, bir tavşan bu. Siyah, sağlıklı görünen bir karaciğeri. Sağ taraftasa da da rengi açılmış, yağlanmış bir karaciğer var. Bu hayvanın karaciğeri de böyle yağlanmış durumda. Bu hayvan e, Japonya'daki bir tavşan çeşidi. Hayvanın tek bir suçu var. Yani hayvan gene, e, hayvan yumurta yemiyor bu tavşan sürekli. Bu hayvan şeker falan yemiyor. Baklava yemiyor. McDonald's'a falan gitmiyor. Ama genetik olarak, yapısal olarak bu hayvanın kanından kolesterolü temizlemesi gereken karaciğer bu işi yapamıyor. Çünkü bu kolesterolü görecek, e, hissedecek reseptörler gelişmemiş. Aynısının tıpkısı insanlarda da, bu demin söylediğim genetiklerde de var. Tamam. Ne oluyor o zaman? Başka hiçbir şeyin yok. Ne sigara içiyorsun, ne tansiyonun yüksek, e, ne işte efendim vücutta şu inflamasyon, bu inflamasyon var. Sadece kolesterolün yüksek. Bu hayvanların da çok erken yaşta kalpleri, beyin damarları tıkanıyor. Bu insanların da tıkanıyor. O zaman kolesterol önemsizmiş. Başka hiçbir şey yok. Sadece kolesterol rakamı yüksek. Önemsizmiş diyebiliyor muyuz arkadaşlar? Diyeceksin biraz insanlara gelelim. Gelelim.
Eğer kolesterol aslında iyi bir şeyse, kolesterol değerleri yüksek oldukça benim damarlarımdaki sertlik, tıkanıklık azalması lazım, değil mi? Ama insanlara bir grup insan alıp, kalabalık bir grup insan alıp, bu grup içinde insanlara ultrasonla boyun damarı, efendim karın damarı, bacak damarlarında sertlik, daralma var mı diye bakıldığında görüldüğü gibi şurası L D L'nin yüz civarında olduğu değer arkadaşlar. L D L yüzün üstüne çıkınca bakın karın damarında, beyin damarında e, daralmalar, sertlikler ve koroner yani kalp damarlarında kireçlenmeler hepsi artıyor. Şurada az olan şey ne? Buralar e, kötü kolesterol diye bilinen basite indirgediği için benim de e, Edison kolesterol, kolest, e, e, Erol Taş kolesterol diye dalga geçtiğim ama bu dalga geçerken bunu önemsizleştirdiğim için değil. Sadece bu iyi kolesterol, kötü kolesterolle bakarsan bir şeyleri göremiyorsun kardeşim. Kişiye göre baktığında farklı şeye bakman lazım diye anlattığım konu var. Ama sadece burada Erol Taş kolesterol diye baktığımızda kötü kolesterol diye, bakın kötü kolesterolünüz kötü azsa, düşükse gördüğün gibi damarlardaki sertlik daha az. Kötü kolesterol ne kadar azsa hiçbir damarı tıkalı olmayan insanların oranı o kadar yüksek. Ne kadar yüksekse birden fazla damarı tıkanmaya başlayan insanların o kadar oranı o kadar yüksek. Buradan, burada bak sigara, şeker, baklava, <laughs> gluten falan söz konusu değil. Sadece kolesterol yüksek. Tamam. Şimdi diyeceksin ya o zaman insanların kardeşim kolesterolünün böyle düşük mü olması lazım böyle? Normal insanda ne olması lazım? O zaman şu normal insanı hayvanlarda ne olup bitiyor? Bir karşılaştıralım kendimizi. Biliyorsunuz insan öyle bambaşka bir yaratık falan değil biz eğer bilimden bahsedeceksek. Bakalım hayvanlardaki duruma. Şimdi şurada e, kötü kolesterol, yani öyle anlaşalım. L D L diye konuşalım artık. Farede, sıçanda, kobayda, efendim tavşanda gördüğünüz gibi yirmi, otuz, yedi falan civarında. İnsana yakın bir yaratığa geldiğimizde farede L D L elli beş. Tamam. Peki o zaman insanda bak böyle iki yüz üç olduğunda biz buna normal mi diyeceğiz arkadaşlar? Yani insan kolesterol açıdan bütün bu diğer, diğer hayvanlardan daha mı sağlıklı, bir tek doğru yerde duran insan mı olacak diyeceğiz? Başka bir şekilden bakalım isterseniz. Bakın burada gene bütün maymun çeşitleri bunlar. Tamam, babunlar ve maymun çeşitleri. Burada da işte filmiş, atmış falan. Şu da erişkin e, Amerikan erkeğindeki iki yüze yaklaşan toplam total kolesterol değerleri. Yani bir akıllı insan mı burada? Diyeceksiniz peki ya acaba şuna bakılmış mı? Hani ilkel, ilkel olduğu için de mecburen doğal beslenen topluluklar var ya, glutenin ne demekse G'si girmeyen, baklava börek bilmeyen, şeker tatlı bilmeyen topluluklar var. Afrika'da, Okyan, e, Avustralya, Yeni Zelanda kıyılarında, Güney Amerika'da böyle topluluklar var. Bu topluluklarda işte insanın esas doğal modeli olarak bunları alacak olursak bunların nasıl acaba? Bakın işte burada. Hazdalar, Inuitler, e, Pigmeler, Hun topluluğu. Bunlarda kolesterol toplam, total kolesterol değerleri. Bu, burada biz modern insanda total kolesterol değeri burada. Yani gördüğünüz gibi böyle yüz on civarında veya pigmelerde işte yüz civarında. Inuitlerde yani Kuzey Kutbu'nda yaşayan ve sabahtan akşama işte balinalar, e, neyse e, foklar bunlarla beslenen, sonuçta yağlı şeylerle beslenen Inuitlerde bile kolesterol değerleri yüz otuz yüz kırk civarında. Bu, bunlarda yapılmış olan en önemli çalışmaları toplayan bir e, makaleden alınmış şekildir bu. Tabii Inuitler e, gene kalp krizi falan geçirmiyorlar. Bizim kadar, bizim düzeylerimize zaten ulaşmıyorlar bu e, Kuzey Kutbu'ndaki e, insanlar. Çünkü onların e, çok müthiş bir omega üç girişleri var. Şimdi <clears throat> demek ki arkadaşlar burada e, bizim bugün normal dediğimiz değerler bile biraz yüksek olabilir. Eğer, eğer bütün bu yaratıklar ve insan toplulukları dahil bunlar içinde tek doğru yerde duran bizlersek. Onun için arkadaşlar bakın, yediğin içtiğindeki kolesterol gerçekten daha önemsizdir. Çünkü insanın kanındaki kolesterolün yüzde seksen beşini insanın kendi vücudu yapar. Karaciğer yapar. Yapısaldır, genetiktir. Yediğin içtiğin bunu az etkiler. Bunda anlaşıyoruz. Sabahtan akşama, yani günde dört yumurta yiyorsan, bilmem tereyağıyla yaşıyorsan, moda diye G yiyorsan, bir de senin kolesterolün zaten yüksek sınıra yakınsa, bunları yemen fark ettirmez diye bir şey yok. Fark ettirir kardeşim, fena halde aleyhinde çalışır. Onun dışında ilaç şirketleri kolesterol ilaçlarını pazarlayacağım diye bazı çalışmalarda üç kağıtlar yapmışlar. Yanlış sonuçlar çıkarmışlar. Özellikle iki bin dört Öncesindeki çalışmalarda bu böyle. Tamam. İlaç şirketleri bu çalışmalarda işte üçkağıtlar yapmışlar. Bize bunları pazarlamak istiyorlar. E tamam doğru. Tamam. Ama bunlar böyle diye kolesterol zararsız hale mi geldi? Onlar bu üç kağıdı yapıyor diye. Bu kolesterol ilacını abartılı ve gereksiz kullanan bir takım insanlar var diye çok sayıda ve bunları yazan doktorlar var diye. Kolesterol bizim için tamamen masum mu? Benim için, Mustafa için, Süleyman için, Melda için masum mu hale geldi? Hayır, öyle bir şey yok. Bazı kolesterolü yüksek olan kişilerde kişiler kalp krizinden ölmüyor. Kolesterolü düşük olan kişiler kalp krizinden ölüyor diye kolesterol masum mu hale geldi? Hayır. Senin kolesterolü yüksek mi düşük mü diye insanlara baktığın yöntemin yetersiz. Bu anlama geliyor. Bundan sonraki videoda benim kolesterolüm bana yüksek mi? Bunu bugünkü total kolesterol, H D L, L D L bununla mı bakıyoruz? Yoksa bununla bakıp anlayamıyoruz da bazı kişiler bu yüzden boşuna hayatını kaybediyor. Bazı kişiler de boşuna ilaç mı kullanıyor? Buna nasıl anlayacağız benim için? Ben kendi değerlerimi nasıl baktırım, değerlendireyim? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Burada dediğim gibi çoğunluk kişi için diyetle alınan önemli değil. Ama kandaki kolesterol önemsiz mi? Yok abi, öyle bir şey. <laughs> Kandaki yüksek kolesterol önemli kardeşim. Bir şekilde düşürmen lazım. Artık hayvansal gıdaları keserek mi yaparsın? Berberina, e, Türkiye'de Berberina ismiyle bulunduğu için söylüyorum. E, ben hastalarıma e, Berberina kullandırdığım için ama e, herhangi bir firma, yurt içinde başka var mı bilmiyorum veya yurt dışından berberin e, yüksek kolesterolde kullanılacak olan bir numaralı e, destek. Maalesef Türk lirası artık pul haline geldiği için e, bunlar hep ithal olduğu için pahalanıyor. Ama statinlerin en önemli sorunu nedir? Statinler dediğim kolesterol ilaçları. Kolesterol ilaçlarıyla ilgili sorun, ilaç şirketleri pazarlama yapıyor, yapmıyor. Bana ne kardeşim? Bunun dışında bir sorun var. Alan veren iş bitti güvendeyiz sanıyor. Yani bunu alan tamam benim e, kolesterolüm düştü. Halbuki o düşük, düşüğe düşük mü? Senin için düşük mü? Yeterli mi? Öyle bakılmaz. Senin işin, görevin bitti mi? Öyle bakılmaz. Bir sonraki videoda buna bakacağız. Veya doktor reçeteye onu yazınca iş bitti zannediyor. Kolesterolü düşmüş ona göre. Tamam. O zaman kalp kriziyle ilgili risk bitti zannediyor.
Ee, böyle bir sorun var. İkincisi, total kolesterolden bakıldığı ya da kötü kolesterol L D L'den bakınca görev tamam sanılıyor. Önümüzdeki videoda ne yapmalıyız? Benim kolesterolüm bana yüksek mi? Önümüzdeki e, videoda hep birlikte e, bunu konuşacağız arkadaşlar. E, herkese e, bir sonraki videoda buluşuncaya kadar sağlıklı, keyifli günler diliyorum ve fonksiyonel tıp camiasından da olsa, kendine fonksiyonel tıpçı diyen dahili ve harici kişilerden de olsa moda olarak ben seni bak işte doktorların vereceği bu kolesterol ilacını zehrinden kurtardım demek için, putları yıkmak için olarak sizin nasıl olsa ben senin kolesterolünü bugün ölürsem, bugün kesersem üç yılda beş yılda damarın, tüke, e, damarın tıkanıp da beyin kanaması veya işte kalp krizi geçirmeyeceksin ki. Onun için ben sana cebim, benim sırtımda yumurta küfesi mi var? Kolesterol hikayedir, sana söylenenlere inanma diye hava atabilirim. on yıl sonra kalp krizi geçirince benden mi soracaksın? Şimdi senin kahramanın olurum. Bu şekilde ucuz kahramanlıklara kanmayın. Kanınızdaki kolesterol önemlidir. Ama kimin için, nasıl önemlidir? Bir sonraki videoda. Görüşmek üzere arkadaşlar.